Bülbülzade Vakfı Çocuk Yaşam Merkezi'nde çok eğleniyoruz. Hocalarımız çok net bir şekilde Kur'an öğretiyorlar. Gezilere gidiyoruz. Hiç görmediğim sanat merkezlerine gidiyoruz.
Bülbülzade Vakfı'nın kültürel ve eğitsel faaliyetleri kapsamında planlanan yaz okulları, depremin ilk gününden bu yana vakfın aktif çalışmalarını sürdürdüğü Nurdağı ve İslâhiye'de yürütülüyor. Deprem bölgesinde gerçekleşen yaz okulu 30 Haziran – 1 Ağustos 2025 tarihleri arasında gönüllü öğretmenlerin ve halk eğitim merkezlerinin katkılarıyla deprem bölgesinde gerçekleşti. Deprem bölgesinde yaz etkinlikleri kapsamında Kur'an-ı Kerim, spor, kamp, müzik, değerler eğitimi, drama ve sanat atölyelerini içeren programlar uygulandı. Yaz okuluna katılan çocukların millî ve manevi değerleri öğrenmeleri, yaşam becerilerini geliştirmeleri ve sanat ile spor etkinlikleri sayesinde deprem travmalarını atlatmaları hedefleniyor.
Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Depremden etkilenen çocukların yaz okulu süresince insanlarla, doğayla ve diğer canlılarla sağlıklı ilişkiler kurabilecek verimli verimli çalışmalar yaptığı dile getiren Bülbülzade Vakfı Deprem Bölgesi Koordinatörü Zemzem Çetin, “Çocuklar yaz okulunda Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler, peygamberlerimizin hayatını öğrendiler" ifadelerini kullandı.
Bu yıl yaz okulumuzda şöyle bir temamız vardı. İnsanın insan, insanın çevre ve doğa ilişkisini çocuklara öğretmek ve bu konuyu geliştirmekti. Bu konuda çok güzel çalışmalar yaptık. Çocuklarımız bu konuda çok iyi bilinçlendiler ve şu anda da yaz okulunun son gününde güzel bir gösteriye hazırlanıyorlar ve bunun heyecanı içerisindeler. Bizlere destek veren tüm hayır kuruluşlarına çok teşekkür ediyoruz buradan. Gerçekten çok verimli çalışmalar yaptık. Çocuklar yaz okulunda Kur'an-ı Kerim'i öğrendiler, peygamberlerimizin hayatını öğrendiler. Peygamberimizin çevreye karşı, doğaya karşı, insana karşı olan ilişkisini öğrendiler. Kendilerini çok güzel geliştirdiler ve az önce de söylediğim gibi bu eğitim verdiğimiz bölgeler hala konteynerde yaşayan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız. Biz de bu vatandaşlarımızın bu zor günlerinde yanlarında olmaya devam edeceğiz ve her bir birey evine geçene kadar buradaki çalışmalarımızı sürdüreceğiz.